Herkese merhaba, Hadi Yiyelim'e hoş geldiniz. Bugün Türk mutfağının en sevilen mezelerinden havuç kabak tarator yapıyoruz. Önce havuç ve kabakları güzelce yıkayıp soyuyoruz. Ardından rendeliyoruz. Kabak sulu bir sebze. Fazla sulanmaması için kabakları rendeledikten sonra sıkarak suyunu çıkarabilirsiniz. Taze sarımsak ekliyoruz. bir iki diş kuru sarımsak da rendeleyebilirsiniz. iki çay kaşığı tuz ekliyoruz. Tavaya üç yemek kaşığı zeytinyağı koyuyoruz. Kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Sebzeler önce suyunu salacak, daha sonra çekecek. Sebzeler kavrulup yumuşayınca doğranmış dereotlarını ekleyip altını kapatıyoruz. Kenara alıp tamamen soğumasını bekliyoruz. Çırpılmış yoğurdu ekleyerek karıştırıyoruz. Biz ev yoğurdu kullandık. Süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Eğer yoğurdunuz çok cıvıksa on dakika tülbentle süzdürebilirsiniz. O zaman daha tok bir meze elde edersiniz. Sarımsakları biz kavurma aşamasında ekledik. Sarımsağı rendeleyerek yoğurda da ekleyebilirsiniz. Üzerini kırılmış cevizlerle süslüyoruz. Yerken ferahlık vermesi için üzerini nane yapraklarıyla süslüyoruz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka hangi mezeleri deneyelim, fikirlerinizi bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.